Herkese merhabalar. Clean Sheet'in yeni bölümünde ben Çağatay Erguvan. Bu hafta Sercan Ergün'le beraberim. Sercan, ne haber?
İyidir abi. Sen nasılsın? Görüşmeyeli.
Bıraktığın gibi diyelim. Bu hafta biraz iyi puanlar aldım. Daha da moralim yerine geldi. altmış yedi puanla bitirdim.
Hı hı.
Ama buradan şu an aramızda olmayan Hakan Gürsan'a bir özür borcum var. Geçen hafta oyuncu tercihlerinde abi Mahrez'i al, işte istatistiklerde şöyle birinci, şöyle ikinci, iyi iş yapar bu hafta dedi. Ben Kevin De Bruyne'den vazgeçmedim. Ama Mahrez Hakan'ın dediği gibi üst düzey bir performans gösterdi.
Hı hı.
Onun dışında Rashford'dan çift tanem var, Haaland'dan çift tanem var ki kaptandı. Trippier, Pope derken dediğim gibi haftayı altmış yedi puanla bitirdim. Sen ne yaptın?
Abi valla e, hani programdan önce de seninle konuştuk. Ben bir süredir e, yoktum. Dünya Kupası'ndan beri bir ara vermiştim kendimce. E, bundan aslında dört maç haftası öncesi globalde üç yüz elli beş bininci sıraya geldim. dört yüz bin bariyerini de aşmıştım ki o hafta bir doksan dört puanım vardı. Son, son üç haftada kırk üç, altmış iki, elli iki e, düşük gidiyorum. Kaldım. Beni yakan ne oldu abi?
kırk.
Ben tabii hani sizi tabii ki dinledim ama ben de Kevin De Bruyne'den çıkmıştım. Salah duruyordu. Premium orta saha tercihim. E, Salah da haftalardır kötü. E, Mitrovic'i koyduk. Penaltı kaçırdı. E, ben Martial'i aldım. Toney'den çıktım. Toney'nin sakatlık, bahis konuları falan çıkmasam olurmuş. Orada, oradan çıktık. E, Martial bir maçta kırk beş dakika oynadı. İkinci maçta oynamadı. Çift maç haftası patladı. E, United'dan beklediğimiz clean sheet tarafını alamadık. E, Rashford'dan çift tane geldi. Haaland'dan kaptandan geldi. Onun dışında bende de Trippier var. Zaten gerisi e, patates yani <laughs> orta saha falan e, çok kötü durumda. Oradaki benim tercihlerim biraz yaktı beni. Bir de ben dün akşam sen de izledin maçı. Tottenham'ın bu kadar kötü olacağını bilsem Arsenal'de ben Ramsdale'i ve White'ı yedeğe çektim. Yani en azından birini tutsaydım keşke. Bir de Ramsdale biliyorsun bonus da aldı. on bir puan artı sekiz, on dokuz kuzu kuzu yedekte yatıyor. O birazcık kötü yaptı. Castagne Mastanya oradaki seçimlerim de benim haftalardır biraz sıkıntı yapıyor. Bu kadroya biraz el atmam gerekiyor. Tottenham da gerçekten berbattı dün akşam. Hani sen de izledin maçı. City bir dönüş sağladı. Dediğim gibi umarım e, düzeleceğiz, toparlayacağız. Yani bu hafta sıralamam yedi yüz seksen bin lira düştü ama e, buralarda biliyorsun puanlar birbirine çok yakın. Hani bir anda kendini bir milyonda da bulabiliyorsun, dört yüz binde de. O yüzden e, bir bakacağız bakalım. Yani bu hafta daha iyi puanlar bekliyorum.
Bu hafta daha iyi puanları bekliyorum diyorsun. Kimlerden bekliyorsun? Hangi maçlar özelinde bekliyorsun diye bir pas atayım sana.
Abi aslında şöyle, hani herkesin de görebileceği gibi zaten hafta Liverpool Chelsea ile açılıyor. Cumartesi üç buçuk maçı tam e, bu öğlen seansı. Uzak Doğu Asya, Asya ülkeleri için hani biraz Premier Lig'in belirlediği öğlen maçı aslında bu. Şimdi işler çok karışık orada. Liverpool gerçekten çok kötü durumda. Yani ligdeki form Durumlarına bir yandan bakıyorum. Zaten dokuzuncu sıradalar. Hadi on sekiz maçları var ama son iki maçlarını kaybettiler. Ondan önce üç maçlık bir galibiyet serisi, biraz böyle bir kıpırdanma vardı ama şimdi karşılarında Chelsea var. Chelsea'de de biliyorsun oyuncu seçimi konusunda şu an kimse ne yapacağını bilemiyor. Belki bir iki isim var. Ben Mount'u almıştım. Mount'tan çıktım. Doğru bir tercih olmuş. Reece James'i alıyorduk abi. Pahalıydı ama çok iyi bir bekti. Yani kenar oyuncusu kadar skor yapıyordu. Yine sakatlandı. Chilwell'i kullanıyorduk. O da gitti. Bir anda Hall'u attı sahaya. Chukwuemeka'lar oynuyor. İşte bir sürü ya kamyonla transfer yaptı yine Chelsea. Mudryk'ler geldi. İşte Fofana diye bir Norveç'ten adam aldılar. Türkiye'ye transferi konuşuluyor. Bu oyuncuların da bu hafta mesela Mudryk öneriliyor. yedi yedi buçuk milyon civarı. Ben hani çok erken olduğunu düşünüyorum. Ama abi bu maç özelinde benim iki takımın da gol bulacağını düşündüğüm için e, savunmalardan bir tercihim yok. Özellikle Liverpool savunması Brighton maçında da <laughs> seversin Brighton'ı. E, faciaydılar. Tabii bahsedeceğiz ama mesela Solly March'ın falan attığı gollerde o savunmanın, kalecinin hali faciaydı. E, savunma tercihi yapmayacağım. Darwin Nunez e, çok pahalı. Yani o dokuz milyonların verilebileceği şu an hani bir iki, sıfır nokta bir, sıfır nokta iki aşağılara oynadı ama e, bu maçta e, gitmem. Yani gol atabilecek olsa bile. Salah'ı biraz mecburiyetten tutacağım. Benim çünkü beş nokta altı milyonluk bir bütçem var. Bir tane de transfer hakkım var. Martial'de kullanmasaydım bu hafta kadroyu biraz çehresini değiştirebilirdim. O yüzden bu maç özelinde abi herhalde Havertz dışında, bilmiyorum sen ne diyorsun, alınabilecek oyuncu çok az. Yani Liverpool-Chelsea eşleşmesinden oyuncu seçecek olsam, ki Liverpool'un da biliyorsun işte Jota yok. Yani ileri hattı zaten Luis Diaz yok. O e, sakatlıklar da etkiledi. Salah çok formsuz. Firmino falan kayboldu zaten. E, o yüzden hani bu eşleşmede herhalde bu açılış maçında Havertz dışında elimin gideceği benim oyuncu yok. Bilmiyorum sen senin bu maç özelinde bir seçimin olacak mı?
Yok, Havertz zaten benim evlatlarımdan biri biliyorsun. Bu sene de Chelsea kötü gittiği için yani içim kan ağlaya ağlaya kadrodan kesmek zorunda kaldım.
Evet. Hı hı.
Sen gollü bir maç olacak diyorsun. Oraya belki bir muhalefet şerhi koyabilirim. Çünkü Brighton maçında mesela Brighton'ın savunma hattında hem Estupiñán hem Pascal Gross vardı.
Tabii abi.
Yani iki tane savunması çok sıkıntılı oyuncuya karşı gol atamayan bir Liverpool'dan hakikaten yani senin dediğin gibi Salah harici tercih yapılması çok zor duruyor. Sakatları saydın yani Oxlade-Chamberlain'e kaldı artık Klopp.
Aha, evet. Evet, evet.
Mecburen onu oynatıyor. E diğer tarafta Chelsea'de benim çok sevdiğim, saydığım, bildiğin Graham Potter hocam işte devamlı takımı kurcalayan adamdı. Hatta o Thomas Frank'le bir Brentford maçı öncesi televizyon yayınında birbirlerine soru sormaları istenmişti. Thomas Frank ya takımı niye bu kadar çok değiştiriyorsun diye daha kibarca bir şekilde sormuştu.
<chuckles> Evet.
Graham Potter da her zamanki gibi işte rakibe göre önlem alıyoruz. Oyuncuların özelliklerine göre karar veriyorum dedi ama Allah
Doğru on biri bulamadım diyemiyor yani aslında. <chuckles>
yok, Allah'ın sopası yok. Şimdi yani yaklaşık on on iki tane sakatı var. Artık hareket edecek imkanı kalmadığı için mecburen belli bir takımla sahaya çıkmak zorunda kalıyor.
Evet.
Ama işte bu takım da işte istatistikleri görmüşsündür işte son yılların en kötü hücum istatistiğine sahip, en az şut çeken e, takım olarak gözüküyor.
Gidemiyorlar çünkü karşı kale. Yani Z-, mesela Ziyech sene başında o Zagreb maçında izlediğim, ha, Dünya Kupası'nı çok iyi geçirdi, iyi döndü. Kafası yerinde olması gereken, yani Kuzey Afrikalı mantalitesi oyuncusu. Adam şu an on birin değişmezi ama ben Potter'ın çok, e, tercih edeceği bir oyuncu olduğunu düşünmüyorum. Çünkü kullanmıyordu. Öncesinde de çünkü Chelsea'nin bir önceki hocası da kullanmıyordu. Çünkü Ziyech gerçekten leş gibi bir performans sergiliyordu. Kafa kesinlikle oyun yani sahada değil, e, fiziksel olarak iyi değil ama hani toparladı döndü. Senin dediğin gibi yani bir takım sakat zaten. Bu kadar çok transfer. Bir yandan da hani bizim gibi bu oyunu oynayanların hani oyuncu seçmesini de çok zorlaştırıyor. İşte sol bek çok farklı. Böyle rotasyona alınan oyuncuların hepsi bir anda kendini on birde buldu. Rotasyon dibindeki adamlar işte yirmi bir yaş altı takımdan oyuncular bir anda kendini rotasyonda on birde buldular. Ama hani, e, güvenli bir şey yok. Ben yani senin de dediğin tabii Liverpool'da hücum anlamında çok iyi değil. Ya ben benim aslında düşüncem şöyle: gollü bir maçtan ziyade ben iki takımın da gol atacağı belki böyle bir bir, bir ikilik bir maç gibi. Hani gollüden kastım biraz oydu.
Yok, doğru söylüyorsun. Şu da var. Liverpool'un savunması da kötü. Chelsea zaten dediğin gibi yani hollara, çalabahlara kalmış durumda. Ama işte gol atacak kim var sorusuna tam net bir cevap veremiyoruz.
Evet.
Benim muhalefet şerhim o. Havertz'in yanına ben bir tek yine evlatlarımdan biri Gallagher'ı ekleyeyim. Belki bir asist, belki bir araya gol sıkıştırır deyip istersen Liverpool-Chelsea maçını böyle kapatalım.
Hı hı. Aynen abi. E, fikstürün diğer aslında maçı pazar günü akşam yedi buçuk, tam mis gibi saat seansı. Arsenal United var. Aslında sezonun kader maçlarından biri çünkü Arsenal şu an kırk yedi, United otuz dokuz. Arsenal'ın bir maçı eksik, e, rakibinden. Ama burada bir galibiyet puan farkını on bire çıkarmak, hatta on dörde çıkarmak demek Arsenal için. City Wolverhampton'da oynuyor. Geçerler diye düşünüyorum ben. Çünkü bir silkelendi takım. Yüreğini sahaya koymakla <laughs> alakalı görmüşsündür. Neyi sahaya koyacaklarıyla alakalı biraz bel altı konuşmuş, e, Pepe. Yani sonra gelen soru da o şekilde. E, o yüzden abi bu maç, ya ben Arsenal'dan Ramsdale ve White var bende. E, onun dışında bu hafta özelinde United da iyi. Ten Hag bir, bir felsefe oturttu. Weghorst da on bir çıktı son maçta. Beşiktaş aktarmalı geldi. İlginç bir tercih bir yandan ama United'ın elinde de forvet yok. E, Martial'in durumunu ben gözleyeceğim. Benim iki taraftan da oyuncularım var. Bu elimdeki beş nokta altı milyonla bir transferle Arsenal'ın orta sahasına gidebilirim. Kimden çıkacağım peki? Yani o biraz şey sorusu. Salah'ı her türlü tutacağım abi kadroda. Çünkü Salah yani bu her şeyi yapabilir. Ben de işte Andreas Pereira, Almiron var ve Rashford var. Mesela Fulham evinde Tottenham'la oynuyor. Ee, o yüzden <laughs> Andreas Pereira yani Tottenham bu kadar kötü durumdayken skor yapabilir. Çok ucuz bir oyuncu. Bir de ondan çıkmayı çok düşünmüyorum. O yüzden hani bu maç, e, özelinde Arsenal'ın hücum hattı Nketiah bir forvet arayanlar için iyi bir alternatif olabilir. Saka zaten var. Ödegaard muazzam bir top oynuyor. Yani prime Kevin De Bruyne zamanlarını, o City'nin ligi süpürdüğü dönemlerdeki performans sergiliyor. Ödegaard'a çok gitmek istiyorum. Bu maç gider miyim bilmiyorum ama artık hani biraz o treni de kaçırmak istemiyorum. Ödegaard demişken abi bu hafta en çok transfer edilen, e, ikinci oyuncu. İlk sırada Ivan Toney var. Toney'i geri alma ihtimalim de benim yüksek. Solly March, sonra Rashford Shaw geliyor. E, bir de şimdi fikstüre tekrar baktığımda Brighton Leicester deplasmanında oynadığı için Solly March Alınabilir ve çok ucuz, beş nokta bir civarı. Toney de Brentford iyi gidiyor. Yani onun da, e, Leeds United deplasmanı. E, Leeds zaten savunması sıkıntılı bir takım. Böyle çok gelgitli. Cardiff'ten bile iki tane yiyen bir takım. Hani beş tane atıp konsantrasyonları bozuldu hafta içi ama öyle bir şey olabilir. Satışlarda Trossard'ı görüyoruz. O transferi bir sorayım sana. En çok satılan oyuncularda ilk sırada Trossard var. Tekrar dönmeden şeyi söyleyeceğim. Mitrovic var. Mitrovic penaltı kaçırıp bizim puanlara kan doğradı. Salah var. Darwin Nunez var, anlaşılabilir. Ve Martinelli var. Sen Trossard transferine ne diyorsun? Bir de Spezia'dan, e, stoper aldı bu arada Arsenal. Hani onu tabii ki direkt ilk on bire koymayacak. Kadro derinliği için aldı. Kiwior geldi. Zaten Serie A'yı takip ettiğin için aşina olduğum bir oyuncu. Atalanta beş tane yapıştırdı yolladı tabii kupada ama Atalanta biliyorsun iyi gidiyor. O yüzden Trossard transferini sorayım abi. yirmi sekiz milyona bence çok kelepir. yirmi yedi yirmi sekiz milyon galiba. Yaşı da yirmi sekiz. Sen ne diyorsun transfere ve ilerleyen haftalarda Arsenal kadrosunda yerini nasıl görüyorsun?
Vallahi bence cuk oturan bir transfer. Şeyini falan geçtim işte yirmi sekiz milyon dolara falan kapatmalarını geçtim. Çok beğendiğim bir oyuncu ve Arsenal için de şöyle cuk oturan bir transfer.
Aha.
Gabriel Jesus'un sakatlığında Nketiah şu an ilk on bir oynuyor.
Evet.
Nketiah'ın başına bir şey geleceği zaman hiç çekinmeden Trossard'ı koyarsın.
Alternatif yok.
Bunun yanında solda Martinelli, sağda Saka'yı oynatıyor. Bu iki oyuncunun başına bir şey geldiği zaman yine gözün kapalı. Trossard'ı oraya koyarsın.
Evet.
Brighton'da sol kanat bile oynadı. Yani üç beş ikinin sol kanadında bile oynayıp verim veren bir oyuncu. Ha, Dünya Kupası'nda Belçika o kadar kötüydü ki Trossard da pek bir şey yapamadı ama Brighton'da göstermiş olduğu performans takdire şayan.
Hı hı. Evet.
E bunun yanında Odegaard'ın başına bir şey geldiği zaman orada bile tercih edebilirsin Trossard'ı. Bence şu an senin dediğin gibi Brighton'dan Arsenal'e geçtiği için şu an en çok satılan oyuncu ama ben iki üç hafta içerisinde en çok transfer edilen oyunculardan biri olacağını düşünüyorum.
Evet.
Kiwior için de şöyle ufak bir parantez açayım. Dünya Kupası gruplarında Polonya'yı Mustafa ile konuşurken Mustafa da bahsetmişti Kiwior'dan. Ben de hatta şunu demiştim. Spezia işte senin de dediğin gibi ikimiz de Serie A'yı takip ediyoruz.
Hı hı.
Geçen sene Thiago Motta'nın Spezia'sında orta saha oynuyordu. Ama Polonya milli takımında stoper oynuyordu. Yani teknik kapasite olarak hakikaten üst düzey bir tekniğe sahip. Bunun yanında ilk hamlesi falan da olan oyuncu. O da Gabriel'in veya Saliba'nın eksikliğinde Arsenal ilk on birinde sırıtmadan oynayabilecek kapasitede bir adam. Hatta yeri gelirse Xhaka'yı veya Partey'i bile yedekleyebilecek bir adam. Hem Kiwior hem Trossard birden fazla pozisyon oynayabildiği için çok kaliteli transferler. Dediğim gibi Trossard iki üç hafta sonra en çok satın alınanlarda görürüz. Kiwior da ucuz maliyetiyle yedekte durabilecek bir tercih olabilir.
Abi kesinlikle işte az önce işte Trossard'dan bahsederken Ee, bir yandan ben şeye de bakıyorum. Ya Brighton çok iyi durumda şu an. E, ve hani senin de hem oyun olarak beğendiğin oyuncular var ama, e, bir yandan formları da iki maç üst üste kazandılar. Ligde de, e, yedinci sıradalar. Liverpool'un önündeler. E, bir böyle Avrupa Kupalarının beşinci sırayı da zorluyorlar. Oradan bir Mitoma beş milyon değerinde. Solly March yine aynı şekilde. Bu iki oyuncu bence çok ucuz yollu kelepir ve hani Brighton'ın da form durumuna bakarak şimdi Leicester'la oynuyorlar. Sonra Bournemouth, Crystal Palace, Fulham, Newcastle'a kadar bence müthiş bir fikstür. Ee, burada ben bir tane daha takım var. Orada March'a gittim. E, Mitoma yine aynı şekilde bence alınabilir. Ödegaard altı nokta sekiz. Hala çok ucuz. Yani yedi milyonu geçecek bu adam iki hafta sonra. İşte bu hafta bir asist yapar. Sonraki hafta çünkü cidden inanılmaz oynuyor. Çünkü Mount yedi buçuk milyon, işte Foden sekiz nokta bir. Bu oyunculardan hani çıkılması gerekiyor. Mahrez yine yedi buçuk civarında olduğu için Mahrez'den Mahrez'e falan gidilebilir. Foden'dan, Mount'tan çıkılabilir. Yani Ödegaard altı nokta sekiz, Rashford yedi nokta bir, March beş. Şimdi sen bu üç oyuncuyu aldığında on sekiz milyon harcayıp aslında üç tane skor yapabilen orta saha oyuncusu alıyorsun. Hadi on, on dokuz milyon diyelim bir şeyle küsuratı da koyunca. Tek başına Salah on iki milyon, işte Kevin De Bruyne on iki milyon. İkisini alıyorsun yirmi dört milyon. Haftalardır efektif değiller. Bu iki premium tercih aynı anda formda tutmadı. Onların form tutacağı haftalar belki olacak ama o şu an değil. O yüzden hani mesela Mitrovic, Toney değişikliği aynı şekilde yapılabilir. Mitrovic'in bu penaltı kaçırmaları biraz yakıyor. Ayağa kaydı etti. Bir de Brighton abi üst üste dördüncü deplasman maçını üç ve artı golle kazanan tarihteki Premier Lig'deki beşinci takım olma eşiğindeymiş. Onlar için de hani böyle bir tarihi fırsat var. üç tane atabilirler mi? Leicester bu savunmayla, e, biliyorsun stoper aldılar onlar. Çağlar'ın ahını aldılar diyorum ben. Oynatmıyorlar. O da gidecek zaten. Mesela diğer, e, fikstürde bir maça bakıyorum abi ben. E, bir yandan fikstür üzerinden de ilerlemeyi hani biliyor, e, seviyorum biliyorsun.
Ben bir araya gireyim istersen, sen hazır Brighton'dan bahsetmişken.
E, tabii.
Geçen hafta Hakan Gürsan'ı övdük işte Mahrez'i falan çok üzerine basa basa tercih ettirdi diye. Ben de araya bir Brighton sıkıştırmıştım dedim. Yani orta sahası işte Mitoma, Mike McAllister, Caicedo ve March.
Hı hı.
Bu orta sahadan bir iki oyuncu alırsanız iyi olur demiştim. Hakan da abi şimdi Liverpool'la oynuyorlar. Liverpool'dan sonraki fikstür güzel.
Evet.
Gel biz bunu haftaya konuşalım demişti. Şimdi yeri geldi. İşte senin de dediğin gibi çok özel bir takım bence ve benim Graham Potter'a bunca yüklenmemin sebebi de oydu. O kadar güzel bir takım, o kadar çok kurcalıyordu ki takım bir türlü kendini bulamıyordu. Şimdi De Zerbi hocam geldi. Dediğim gibi bir Pascal Gross'u sağ bek oynatma harici gayet düzgün işler yapıyor. Brighton'da şu dörtlü orta saha işte Mitoma'sı zaten March geçen hafta yapacağını yaptı. Ama Mitoma, McAllister, Caicedo'nun yanında ben bir tane de Trossard'ın transferiyle bağlantılı bir şey söylemek istiyorum. Genç Ferguson. Yani şimdi Trossard gitti.
Evet abi.
Danny Welbeck, yani Bruce Willis'le Samuel L. Jackson'ın filmi vardı hatırlarsan, Shyamalan'ın Unbreakable diye. Orada e, Samuel Jackson e, cam adamı oynuyordu böyle devamlı her tarafı kırılan.
Evet, evet. <laughs> Evet.
Welbeck çok beğendiğim bir oyuncuydu ama bu kadar çok sakatlıktan sonra yani ilk tercih olmayabilir De Zerbi'nin. Olsa bile
Yani gol attı ama ben de güvenip gitmem. Çünkü o golde de gördün yediği çalımı. Joe Gomez'di sanırım. Hani o çok basit bir çalım o. Savunmanın yapmaması gereken. Ferguson da kaç? dört nokta yedi milyon civar galiba. Yani kelepir'in kelepiri. Şu an Andreas Pereira şeyinde ayarında bir oyuncu. Trossard'a gidince ona gün doğdu. Bayağı aslında şu an böyle on milyon kalıp doksan puan yapabilecek kadrolar var. Oyuncuların formları o durumda. Yani baştan bir şu an wild card'a gidecek biri kaleciye bile hani biraz lükse kaçabilir çünkü iki kaleci alıp. Çünkü orta sahalar ve hücumlarda ucuz yollu oyuncular iş yapıyor işte. Kevin De Bruyne formsuz, Salah formsuz, Darwin kaçırıyor. Zaten sakatlar gırla. Yani Weghorst'u falan çağırdı United forvetsizlikten. Orada kimler gol atıyor? Yani Martial'ler, Rashford'lar hepsi belli düzeyde oyuncular. sekiz dokuz milyon değil yedi milyonlar, altı milyonlar. beş milyonun altında tercihlerden bahsediyoruz. E, Liverpool'da Chelsea'ye karşı böyle ufak bir istatistik vereyim. Son on beş maçında altı galibiyet, yedi beraberlik, iki mağlubiyet almış ama bana beraberlik kokan bir maç olduğu için buradaki üstünlüğüm ben burada hani çok istatistiğin şey yapacağını zannetmiyorum. Ama hani Brighton Leicester deplasmanında dediğin gibi az önce bence kazanacaklar. Gol yerler ama. O yüzden hani orta saha ve hücum hattından oyuncu almak mantıklı. Haftanın diğer hani maçlarına baktığımda City Wolverhampton'da oynuyor. Mahrez'i olan zaten devam eder herhalde. Wolverhampton'ı geçerler diye düşünüyorum. Leeds Brentford gollü görünüyor. O yüzden Ivan Toney alınabilir.
Leeds Brentford maçından bahsederken şöyle araya gireyim. Sen Ivan Toney dedin. Bamford geri dönüyor. Yani Marsch hocam uzun süre forvetsiz oynama ısrarında bulundu. İşte Rodrigo'yu koyuyordu ileriye. Yani son maçın özetini izledim. Dört tane pozisyon falan ezdi Rodrigo. Çok üst düzey bir kanat oyuncusu ama hücumun en ucunda oynayabilecek bir oyuncu değil bence. Bamford da bu hafta sonradan girdi.
Evet.
Golünü attı. Brentford maçında bir Bamford'un ilk on bir oynama tercihi olabilir. Ben mesela Haaland'la Kane'i aldım. Üçüncü tercih olarak Edouard'ı kullanıyorum. Bamford'un fiyatı biraz yüksek, yedi nokta iki yani. Kelepir'den biraz yüksek. Ama yani üçüncü forvet tercihi olarak belki oyuncular tercih edebilir Bamford'u bu haftalardan sonra.
Abi işte e, Ferguson'a dediğin gibi ben baktım. Ferguson şu an beş nokta beş formu ama yüzde bir buçuk seçilmiş, dört buçuk milyon bedavadan biraz pahalı. Burada abi sadece belki şey yapılabilir. Yine forvet tercihi. Fikstür çünkü müsait. Brennan Johnson, Nottingham Forest bayağı toparladı. Onlar transfer yapmaya devam edecek. Bir ufak röportaj okumuştum Mustafa Tağ'ın paylaştığı bir küpürde. Yani biz bu takımı iyileştireceğiz, bir yere taşıyacağız diyordu takımın yeni sahipleri. Bournemouth, Leeds, Fulham diye bir e, fikstür var ve çok formda bir Brennan Johnson var. Son hafta işte on iki puan getirdi. iki gol attı Leicester'a karşı. Leicester'a gol atmayanı dövüyorlar tabii de. Ondan önce yine e, Soton maçında asisti var. Formda yani daha önce işte Crystal Palace maçında asisti var. Onda o diğer haftalar iki puan bir puan da geçmiş ama e, şu an çok formda. beş nokta altı milyon ve gayet alınabilir.
Che Adams var altı nokta üç milyon değeriyle. Onun da formu dört buçuk. Soton da hani dediğim gibi bu iyi formunu sürdürmek istiyor. Onlar da Aston Villa, Brentford, Wolverhampton'la oynuyorlar. Chelsea'ye kadar. Bu üç maçta da Che Adams'a gidilir. Benim gideceğim bir oyuncu değil. Ben Soton'dan çok oyuncu almama. Çünkü Ward-Prowse'u aldığımda su-, suskun kalıyor. Almadığım haftalarda coşuyor. E, Ward-Prowse tabii.
Ward-Prowse konusunda şöyle bir araya gireyim istiyorsan.
Hı hı.
Sen Che Adams'ı söyledin. Ward-Prowse'a gitmiyorum dedim. Bence bu haftalarda gidilmesi gerekiyor. Neden? Şimdi Nathan Jones geldi Southampton'ın başına. Son maç Ward-Prowse'u forvet arkası oynattı. Bu sezon Ward-Prowse'un iki tane forvet arkası oynadığı maç var. Biri Hasenhüttl zamanında Chelsea maçıydı. O maçı kazandılar.
Hı hı.
Bir de bu maç. Ben Southampton maçlarını izlediğimde şu benim dikkatimi çekiyordu. Ward-Prowse önemli bir oyuncu ama genelde Hasenhüttl hocam dört dört ikiyi bozmuyordu ve Ward-Prowse'un yanına bir tane böyle savunmacı, sağlam savunmacı adam koymamak için diretiyordu. Yıllarca işte Romeo oynadı mesela. Kalıplı stoper fizikliydi ama benim bir tabirim vardır.
Evet. Evet, evet.
on metrekare oyuncusuydu o. on metrekareden çıkmıyordu böyle. Box to box falan değildi.
E, La Liga'ya, La Liga'ya gitti. Yerini buldu mesela o.
Sa- savunması zayıftı. Bu hafta Ward-Prowse'un arkasına iki tane ön libero koydu. Diallo'yla Lavia'yı koydu ve Ward-Prowse'u öne attı. Eğer bu sisteminde ısrar ederse bence bu haftadan sonra Ward-Prowse daha efektif hale gelir. Zaten serbest vuruştan gollerini atıyor ama orta sahadan da forvet arkasına geçişi onun puanlarını yükseltebilir düşüncesi içerisindeyim.
Evet, acayip. Abi yani ben bu arada almıyorum derken şey, alınması gereken bir oyuncu, onu çok net. Hani ben kişisel olarak ne zaman Palace oyuncuları ve Southampton oyuncularına gittiğimde Everton'a falan zaten şanlı Everton'a hiçbir <laughs> oyuncusuna gitmiyorum. Bu iki takımdan ama abi oyuncuya gittiğim anda istediğim verimi alamıyorum. Hani o açıdan söylemiştim. Orada ben bir ufak, e, şey yaptım.
Yok, seninle aynı dertten muzdaribim zaten. Hatta seninle aynı anda alıyorduk Ward-Prowse'u, aynı anda çıkarıyorduk geçen sene.
Tabii.
Ama işte geçen seneki dediğim gibi o istikrarsız performans, bu sene başında yine Hasenhüttl hocamın takımı toparlayamaması derken hoca değişikliği sonrası bence dediğim gibi eğer Ward-Prowse'u forvet arkası tercih ederse bundan sonra gönül rahatlığıyla alabilir.
Evet.
Burada da Ward-Prowse övebiliriz. İşte bize şu kadar puan kazandırdı, bu kadar puan getirdi diye.
Evet. Yani dediğin gibi kısa vadeli şu üç haftalık fikstür için de çok şey. Neredeyse hemen hemen abi bütün, e, maçlardan bahsettik. Hani Everton ve West Ham Everton'dan bahsetmedik. Yani o maçta çok Everton'dan bahsedesim <laughs> gelmediği için ben şey yapıyorum.
Yine araya gireyim. Geçen sene seninle program yaparken Everton'dan bahsetmeyelim, bahsetmeyelim abi diyordum. Ben de inadına bahsediyordum. Yani o şekilde Everton'ı kümede tuttum. Ama bu sene ben bile Everton'a yardımcı olamayacağım gibi gözüküyor.
Hiçbir şey yapamazsın. Yok abi, hiçbir şey yapamazsın. Yani bu gerçekten izlerken göz kanatıyor. Yani Championship takımına kiraladığı forvetini falan geri çağıracak kadar çaresiz takım. E, para harcaması gerekiyor. Gerçekten kal-, kadro kalitesi yerlerde. Yani hatta dün bizim grupta mı ne yazdım? Ademola Lookman ve Gerard Deulofeu. Bu iki adam şu an Everton'da olsaydı birkaç maç almışlardı. Yani bu oyuncu çok fazla bir sirkülasyon oldu bu arada takımda. Transfer obezi inanılmaz bonservisler. Cenk'i falan yirmi küsür milyonlar ödeyip serbest bıraktılar biliyorsun. Ve yani işte aldıkları bir oyuncu zaten Sigurdsson'un başında başka bir bela var. E, zaten Premier Lig oyuncularının genel bir problemi. O yüzden hani şey yapamıyorum. Scamacca falan West Ham'dan hani alınabilir mi? Çok öyle yana yakıla forvet arıyorsanız hani belki olur. Crystal Palace Newcastle maçında Newcastle zaten çok zor gol yiyen bir takım. Trippier zaten duracak bende. O da duran top atıyor sürekli olarak. Sadece abi şunu ufak ekleyebilirim kendi adıma son. Bournemouth'un bir transferi var. Ouattara'yı aldılar Lorient'dan. Ben Fransa Ligi'ni böyle biraz podcastlerle, biraz özetlerle izliyorum. Cidden iyi bir adam. E, yirmi milyon falan da bir para verdiler. Nottingham Forest maçında sonradan girip falan araya bir gol sıkıştırabilir ama çok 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 ekstrem bir iş olur bu. Bu maçta ben Brennan Johnson'dan dediğim gibi aslında gol bekliyorum. Bournemouth illa yer. Keyifli bir maç olabilir bu arada. Pek izleyebileceğimi zannetmiyorum. Saat olarak çok şey. O sırada ben Galatasaray maçında olacağım gibi görünüyor. Antalya maçında ceza aldı takım. O yüzden e, ben bilet devrettirdim kendime. Maça gidiyorum yarın akşam. O yüzden hani son Ouattara transferi, onda bir fiyatına son bakmadım. Resmi hesapta aslında girip oyuna son transfer eden oyuncuların kaç para olduklarını da hani kullanıcılar transfer yapacaklarsa işte Mudryk'ler, Ouattara'lar, başka birkaç transfer, işte savunma, hücum, onlara da bakabilirler deyip abi e, burada kendi adıma aslında e, bugünü noktalayabilirim.
Yani sen Brennan Johnson'dan bahsettin, gol atar dedim. Ben de Gibbs White'ı araya sıkıştırayım. O da gol attırır çünkü Nottingham'ın son maçının özetlerini izledim. Leicester'a karşı hocam ilk yarıda işte biraz çekingen oynamış. İkinci yarıda ya biz bunları kapatırız deyip bir tane santraforlar var onların yedek.
Hı hı.
Surridge'i almış. İleride Surridge, Brennan Johnson arkasına Gibbs White'ı koymuş. İki tane asist yaptı Gibbs White. Yani Brennan Johnson gol atacaksa asistleri de Gibbs White yapabilir.
Evet.
Brennan Johnson'a parası yetmeyen olursa ya da orta sahada bir alternatif ihtiyacı olan varsa ben de araya Gibbs White'ı sıkıştırıp yavaştan programı kapatayım. Sercan ağzına sağlık.
Abi eyvallah. Seninle program yapmak her zaman çok büyük keyif.
Estağfurullah. Benim için de aynı bir mukabele. Bir clean sheet'in daha sonuna geldik. Ahmet Sercan Ergün'leydik bu hafta. yirmi birinci maç haftasında tercihlerle sizlerle beraber olduk. Bir sonraki clean sheet'te görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Hoşça kalın.